Merhabalar. Bugün Fransa tarihinde oldukça önemli bir yere sahip olan Seine Nehri üzerinde yer alan bir adadayız. Tabii ki burası Rouen kentinde. Seine Nehri akarken böyle onlarca ada oluşturuyor. Bunlardan bir tanesi Paris'te ve bu Paris'te oluştuğu adanın üzerinde de Notre Dame de Paris e, şey, katedrali var. E, elbette ki şu istikamet Paris istikameti. E, böyle bu köprüden de devam ettiği zaman bu dağın arkasında da Lille şehri var Fransa'ya ait ve tabii ki Lille'in biraz da ötesinde Manş Denizi var ve Manş'ın da ötesinde tabii İngiltere var. E, tabii ki Lille'den yine devam ettiğinizde de Belçika toprakları geliyor. İşte burası e, Seine Nehri'nin var ettiği bir ada. Seine Nehri'nin bir kolu burada. Ahmet Bey gösterecek. Evet. Burası bir kolu burası. E, ikiye ayrılıyor gördüğünüz gibi ve Seine Nehri, uçsuz bucaksız Seine Nehri de bu.